Kaçamazsınız abi.
Neden kaçtınız polisten?
Nerede nerede kardeşim? Cepleri boş. Arabada büyük ihtimalle.
Yok yok, kimlik yok.
Abi Acemler polis var. Şey, Acemler şube yok mu Asayiş'te? Oraya geçmiyor. Abi Hüseyin abi sorsanız da şey mi? Acemler.
Siz kimsiniz? Gel şöyle bak.
yetmiş.
Senin kimliğin nerede?
Boşaltalım sokağı, boşaltalım haydi abicim. Haydi sokağı boşaltalım haydi. Haydi.
Şaban. Arabaya bindiriyoruz. Onu aradık mı abi?
Ha, aradım aradım abi, tamam.
Ayakkabılarına kadar Kimlik var mı üstünde?
aradım, çıkarttım aynen. Yok.
Kimliğin var mı?
Bulamadım ben. Kimlik yok.
Tamam. Gel. Para. Kaskı alın beyler. Kaskı bak şubede ararız ya.
Abi.
Siyah büyük bir şey.
Döndüğümüz yer var ya, orada vatandaşlar bir şey görüyor. Büyük ihtimal bir şey attı oraya. Ben yeni gördüm.
Tamam gidelim.
Alerjik bakteri.
Polisten neden kaçtınız?
Fırsat vermeyin bu köpeklere, fırsat.